Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün F T B, e, F T B Ultimate'te e, üçüncü bölümdeyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, o Diamond mıydı? Uhu. Oh yes. Yes, of course. Oho! Adamım. Oho! Oho! Bir tane daha. Aa. Evet, kömürümüzü bol miktarda kaybedeceğimizden dolayı hemen kömür avına çıkmıştık. Ve pickaxe'imizi de kaybetmek üzereyiz. Bunun gibi. Hemen yenisini yapalım. O Diamond'dan mı yapsam? Safir. Güzel. Şöyle bir bakalım. Az diamond var yalnız ya. dört tane toplam ya. dört tanecik. Muhtemelen pickaxe yapıp obsidian toplayacağız ama bir tane daha eğer diamond bulabilseydim büyü masası yapardık. İşler daha güzel olurdu. Neyse, gold'dan yapacağız zaten bir sürü diamond. Ve de bol bol iron lazım o iş için. Iron'dan gold, gold'dan e, diamond, diamond'dan da makine. Evet, şimdi o orada bir şey kaçırdım ben, biliyorum. Orada iki üç tane de iron vardı. iki üç tane de olsa iron'dı onlar. Ben onları kaybettim. Kasma abi. Abisi kasma abi. Abisi. Şöyle. Bir saniye. Heh, buradaydı. Heh, evet buradaydı. Kesinlikle. Tamam. dört beş tane de olsa iron. Ben toplam sekiz tane iron. Ee, yani otuz iki tane iron, bir tane diamond'a falan eşit oluyor ortalama. Ve de bunun için şart lazım. Neyse, o oyunda değilken Peaceful'dan çıkaracağız zaten. O zaman buluruz. Şşş, bir bakalım nasıl yapılıyor. Eğer hatırladığım gibi ise Şu. Kolay. Tamam. Videodayken bunu yapmak çok kolay. Hiç sizin canınızı sıkmayacağım çünkü birkaç maden daha ihtiyacım var. Bunun kazmasını sevdim. Çok hızlı kazıyorum. Hmm, iron. Bol bol. Yani bol bol iron bulmamız lazım. Şu anda bakalım kaç iron'ımız. Bir tane bile diamond'ımız yok şu anda. Heh. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir diamond'ımız oldu. bir, bir tane. Tamam. dört tane aman. Evet, bir gold aslında sekiz tane ediyor. Evet, şu anda tam iki diamond'ımız oldu toplam. Ha, dört tane de burada var. altı diamond'ımız oldu. Tamam, şart var şurada. Şartları toplayalım. Redstone'ları zaten toplayacağız şimdi. Evet, bir stack daha neredeyse kömür topladık. Tamam. Ve yirmi sekiz level olduk bu arada. otuz level neredeyse. Hiç fena değil. On şart, air şart. Bunu aldım kömür toplamaktan. altmış dört tam bir altmış dörtlük. Tam bir stack'te durmuşuz yalnız. Çok hoş. Tamam, yakınlarda yeni maden var mı? Şurası şuraya açılıyor. Tamam, varmış. Hı. Tamam. Şimdi şu tarafta bir şey yok. Buradan dalıyoruz. Maden ikiye çok yakın burası. Evet, şunları toplayalım.
Kömürler olmazsa olmaz. Ve şurada çok büyük bir maden görünüyor. Ona da alacağız şimdi. Yani minimap'te. Evet, şimdi ben bir ona doğru bir gideceğim. Ondan önce şurada şartlar var. Şurada hatta. Büyük bir alan var gibi gözüküyor. Şuradan çıkıyor direkt ben buraya. Evet. Tamam, bol bol maden topladık bu arada. Ama daha yarısı bile dolmadı. Şeyin. Envanterin. Bu da güzel bir şey. Oho! Ho ho! Çık lan. Bana değmezsiniz. Ve işte ho! Gold, diamonds, Allah Allah. Hayat bu beyler. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oho! Ve şurada da goldlar var. dört, dört tanesi bir tane diamond değerinde. Onu da ben bir hatırlatayım. Ah kastı. bir, iki, üç, dört. İşte bir diamond da burada. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan da bir diamond. Bakalım kaç diamond'ımız olmuş. Bir diamond. Şuradan bir diamond beyler. Şuradan. Aa, dört diamond. Pardon, bir diamond, evet. Evet, bir diamond ya. Ciddi misin? Bir diamond ne? Neyse. Bir diamond bir de iki iron ediyor. Yani altı desek şuradan sekiz. Tabi yani ortam ortalama on üç, on, on iki, on üç tane iron diamond'ımız oldu toplam. Aşağı bir bakalım. Yok burada bir şey. Iron. I love you iron. I love you iron. Şimdi ben buraya hemen maden dört diye atayım. Maden dört. En verimli. Tamam. En verimli maden ya. Bu ne ya böyle? Uhu. Şimdi biz buraya geri geleceğiz. Bir spawn'a uğrayalım. Ne waypoint spawn teleport. Evet. Güzel. Çok az gitmiş.
Bir saniye. Şurada da biraz gold'um vardı benim. on tane falan vardı rahat. Heh. Evet. kırk üç iron. Oo, mis gibi. Şu anda acayip zenginim beyler. Tamam. Evet, size kömür getirdim. Evet, şurada yirmi beş oldu bu arada. Şurada evet. Bunun mavisi yok mu? Mavi safir burada herhalde. Evet, on beş mavi safir. <clears throat> Güzel. Biz acayip zengin oldum ben bu bölümde. Gördüğünüz üzere. Uhu. Ve de stone brick sonunda.
Döndüm arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar. Burada acayip verimli madenimize döndük. Tamam. Ha, şurada şart var. Oho! Oho! Şu anda öyle bir yerdeyim ki öyle böyle değil ya. Abi buranın ne kadar güzel bir yer. Şu anda bin bir çeşit maden görebiliyorum yani. Ve alüminyum en fazla. Oh love. Şu tepede çok güzel şeyler var. Şu ben yukarı doğru şey yapalım. Heh. Şöyle. Ah, iron'ın üzerine koyduk. Ay. Güzel yere çıktık. Iron'ları toplayalım. Safir, mis gibi.
Oo, diamond. Oo, ben diamond'ı duyamıyorum adamım. Ben diamond'ı duyamıyorum. Şimdi gördüm, ben ona dalacağım ama şunları toplamam lazım arkadaşlar. Çünkü safirler de çok önemli. Oh, relax. Sanki ben bir diamond gözüme ilişti. Allah'ım gözüm ne kadar keskin. Hayır. Hayır. Başka diamond yok gibi. Ay. Heh, iron. Yalnız orada bol bol iron var. Bir diamond'ım daha oldu bu arada. Söylemiştim. Yani göstermiştim. Evet, şuradan. Ha, şuradan bir yere çıkıyoruz bu arada. Lapise gerek yok ya. Neyse, chest boşmuş. Lapis alırız. Şunu atalım, tamam. Ruby yanlış bilmiyorsam. Tamam. Gerek yok. Ha, iron. Iron manyağı olduk bu arada. Iron akını. Tamam, şimdi yeniden büyük bir yer bulalım. Şurada büyük bir yer var. Onu sömürdük. Bir saattir sömürüyoruz. Şuradan Allah. O şans. Iron. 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 Güzel. Alüminyum. Alüminyum. Tabii ki de okunuş öyle değil yani. Dalga geçiyor. Yalnız çok pis. Çok dikkat etmeliyiz. Oha. Tamam. Tin var. Ay, hiçbir şey yok ya burada.
Dikkatli olarak. Hah, tamam. Ya sakin bir yere geldik. Burada kasma. Kasmana izin veremem. Evet, şuradan. Eğer bir siteye geçerse bunu bloğ. Oy diamond. Ay. Tamam beyler, artık kriz geçirmeyeceğim diamond görünce alıştım. Gold mold bir şey. Yok mu ya? Neyse abi. Neredeydi? Hah, burada. Bir, iki, üç. Allah. Dört diamond daha. Uf. Biz diamond bulamıyoruz diye üzülüyorduk ya. Aa, gold. Bir tane. Bir tanecik. Oh. Fena değil yalnız burası. Evet. Gerek yok. Şuraya evet, çok yükseğe çıktık. Bu yüzden diamond zor buluruz. Şurada biraz kazınca bir maden çıkacak. En azından minimap'te öyle gösteriyor. Aa, şurada şey var. Dungeon. Oraya gitmeden önce şunları toplayalım. Ve bu videoyu da burada bitirelim. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.